Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir, bir tane meyve deniyoruz. Şu şöyle bir görüntüden belki anlamışsınızdır. Ne sen sizce ne?
Ejder meyvesi.
Ejderha meyvesi. Ben soyayım bunu da.
Ortasını göster arkadaşlarına.
Mosmor. Ama bazıları da beyaz açık.
Getir ben soyayım.
Anne bence bunu soymayalım, bir dahakine deriz güzelse.
Mandalina gibi soyuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bakın ortadan ikiye böldük bunu. Ondan sonra böyle mandalina gibi soyuyoruz.
Yani ilk önce sen tat.
Ellerim de boyanmış bu arada. İnşallah çıkar bunlar.
Çıkıyor çık. Bu.
Evet, Şura şimdi hayatının ilk ejder meyvesini tadacak.
Sen tat.
Ben tatmaya ko- Hayır. Şura Nur tatsın, ondan sonra ben tadacağım. Çok merak ediyoruz arkadaşlar.
Ah.
Umarım Şura'nın dili de benim elim gibi mosmor olacaktır.
Ya dilim mosmor oluyor.
Getir bunu da doğrayalım. <laughs> Gıda boyası do- en doğalından. Şöyle.
Ya anne.
Ekşi mi?
Yok.
Tatlı mı acaba?
Ah, dişime de bulaştı. Ya ben ağzımı dişimi. Bir ısırsana şunu.
Hadi ye bir güzelce, çok merak ettim. Biliyorsunuz ejder meyvesi tropikal bir meyve. Buralarda yetişmiyor. Yani genelde Akdeniz, Akdeniz, Akdeniz'de yetişen bir meyve.
Pazardan aldık ama.
Şura tatlı. Evet, yorumlarını da alalım Şura'nın.
Anne. Çok değişik.
Ejder meyvesi blok.
<laughs>
Çıkmadı bu arada. Elimden. Bak.
İnşallah mı gideceğim?
Bak. Kalmış yani hafiften.
Anne al sen de tat. Vallahi de tatacaksın.
Hadi yorumlarını yap bakalım arkadaşlarına.
Şimdi arkadaşlar bunun tadı birazcık değişik. Bir de şu siyah, siyah nokta şey yani çekirdek gibi gözükenlerin
Dişlerim bile boyanmış. <laughs>
Tamam sen de o zaman. Sonra evet arkadaşlar şimdi bu bunun böyle siyah siyah çekirdekleri var, tamam mı? Onların tadı pek gelmiyor. Kötü değil mi? Ha?
Hiç güzel bir meyve değilmiş gerçi.
Bence de hiç güzel.
Hiç tadı yok ki bunun.
Ya ben çok güzel bir şey.
Ot gibi.
Ya ben bunu çok güzel bir şey diye zannettim ya. Tam sana görelik.
Ben de.
Ama tam sana görelik.
Hiç beğenmedim. Hiç.
Ben de hiç beğenmedim.
<laughs> Elendi. Nı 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 nı.
Ya bunu